Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Luser Realms'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Devasa bir farm alanı açmıştım oraya. Biliyorsunuz ki. Yarıda kalmıştı, ben onu tamamladım. Kırmızı bir duvar yaptım. Şurada görüyorsunuz. Kayıt dışında bunu yaptım. Tabii epey bir emek sarf ettik bunun için. İskeleyi kurdum. Şimdi ne yapacağız? Asıl yapmak istediğim şeyi yapacağız. Bunun için tabii benim ışık taşına ihtiyacım vardı. Onu kastım. 2 stack kadar da satın aldım bir arkadaştan. Hatta oyunda mı şu an? Bakıyorum. Oyunda olması lazımdı daha demin ama çıkmış herhalde. Sağ olsun 2 stack kadar sattı. Normalde deniz feneriyle yapacaktım. Ben Creative'de yaptım ölçü almak için. Deniz feneri tabii ki çok zor bu oyunda. Hani Gardiyan tapınağı bulacaksın da zaten kaynak dünyasında bulması dert. Hani oraya farm yapma. Yani ulaşılması zor bir şeydi. Işık taşına karar kıldım sonradan. Şu an malzemeyi kastım. Buraya çok güzel bir şekilde kanalımızı adını yazacağız. Ölçülerini aldım ben zaten. Şimdi beraber alt kısmı beraber yapalım. Geri kalanı ben hızlandırma olarak koyayım. Şimdi şöyle beşli beşli ben aldım ölçüsünü. Bu da güzel gözükecek. Sıkıntı yok. Deniz feneri kadar olmasa da güzel gözükecek bu da. Daha sonra ortadan şöyle yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Sonra bir boşluk bırakıp yanına geçiyoruz. Tabii ki şöyle yapacağız. 2, 3. Evet. Aynen. Daha sonra şuradan galiba. Evet. Şöyle. İskeleyi kurdum ama umarım üst katlarda umduğum gibi kolaylık sağlar bize. Şöyle KVA'yı yaptık. Şöyle hemen N harfine geçelim. 3, 4, 5 doğrudur. Şöyle. Hemen. Bu özellikle ışıktan yapmak istiyorum. Hani gündüz zaten gözükür ama gece çok uzaktan çok güzel gözükecek. Sırf o yüzden ışık taşlı veya ışıklı bir şeyden yapacaktım. Buna karar kıldım. Burada bir hata yaptık mı? Yok. Yok, yapmadık. Devam. Böyle olacak, doğru. Hemen A'yı yapalım tekrardan. 2, 3.
Ölçüyü de tam sığdırdım, ayarladım. Sonunda tabii I harfi olunca ucu ucuna yetti bu kısım. İlk kısmı yapalım. Tamam. Şurayı aldık. Ve şimdi L geliyor. L'yi bir tane kısa yapacağız. Şöyle dörtlü olacak L. Evet, burada da I olacak. Dışarıda şu an gök gürültü bir yağış var. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama sağlam bir yağış başlamak üzere. Gök gürüldüyor. Isparta'da yaşıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi uzaktan tamamladık. Kanalı kısmını yaptık. Gece çok daha güzel gözükecek. Uzaktan da güzel gözükeceğini umuyorum. Şimdi ben geri kalan kısımları hızlandırmalı bir şekilde koyayım. Size daha fazla sıkmayayım. Hemen başlıyorum. İyi seyirler. Evet, tekrardan buradayım. Büyük bir kısmını bitirdim. MTS oyun kanalı üstüne sadece YouTube yazacağım. Bayağı güzel gözükecek. Şu ortada bir yanlışlık yapmadık değil mi? U'da yok, bir yanlışlık yok. Tamam. Şu arkadaş Realmimize misafir geldi gene. Arkadaş demişti videodayken geleyim ben de çıkayım videoda diye.
Tamamdır. Şey kısmını da yapalım. Son kısmı da bitirelim. Beraber. Artık o kısmı da beraber yapalım. Duvarı bitirdiğimize göre artık yavaştan <laughs> bu açtığımız alanın asıl amacına uygun şekilde ayar yapacağız. Şimdi burayı nasıl yapmışız? Ölçüye bakıyorum hemen. Tamam. Telefonla fotoğrafını almıştım. Creative'de yapıp. Burayı biraz fazla çıkmışım galiba ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi bu en köşeden üstte bir blok boşluk var. Şuradan şöyle başlıyorum ben tekrar. 2, 3, 2 yana. Bir tane daha. Burayı küçük Y yaptım. Mecbur. Eyvah. Buradan yetişemiyoruz. Burayı biraz ayarlayamamışız. Şey yapalım. Yanımda blok var mı? Var. Burayı hemen şöyle şuradan yapalım. Tekrardan. Yoksa burası uğraştıracak bizi. İskeleyi tamamen rastgele yapmıştım. Tamam. Şimdi rahat bir şekilde yapabiliriz. Tamam, doğru hesaplamışız burayı. Hemen koyalım. Bir saniye. Burada şöyle. Şöyle. Aynen. Tamamdır. O'yu da yaptık. Hemen yerine geçelim. U yapacağız. Bu küçük bir ince <laughs> uzun bir U olacak. Bunu sığdırmam için üçlü yapmam gerekiyordu şöyle. Bu arada ışık taşı yetecek değil mi? Yetecek. Tamam. T'yi de hatta küçültmüşüm. Evet, az kaldı. Yoğurt yazdık. Tekrar bir U.
Şöyle tekrar altından. Şöyle yapmışız buradaki B'yi. Yani B'yi en fazla bu şekilde benzetebildim. Şu küçük yapmam gerekiyordu burayı. Daha sonra burada bir E geliyor. Tamamdır. Şu ortasından da çıkıyor. Tamam. Burayı artık kırmak istiyorum. Az daha sonra alttan iskeleleri kırarız ve son halini görürüz birlikte. Bu videoyu burada tamamlarız duvarla. Sıradaki videolarda artık bu açtığımız alanın çeşitli farm ürünleriyle dolduracağız. Bakalım. İyi, hızlı yaptık, sandığımdan daha hızlı hallettik gibi. Şuraya zıplayabilir miyim ki? Şöyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Daha sonra neredeydi bunun inebildiğimiz yeri? Şurası galiba. Şöyle bakayım yandan. Evet, şuradan inelim hemen aşağıya. Tamam. Şimdi toplayabiliriz artık buraları. Şu boş şeyle kıralım da boşa gitmesin. Ve son halini birlikte bakalım. Ben de uzaktan bakacağım şimdi. Yani hayal ettiğime çok yakın oldu. Deniz feneri olsa daha güzel olacaktı ama. Şimdi o YouTube MTS Oyun Kanalı. Evet, bunun şerefine sizlerden güzel bir like bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.